Değil, CHP'nin üzerinde bir algı oluşturuluyor.
Evet.
Sizin de tabii ki. PKK'ya terör örgütü diyemediğiniz şeklinde bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Genellikle iktidara yakın olan geleneksel medyacılar bunu çok yapıyorlar.
Evet.
PKK'ya bakış açınız nedir? Buradan bize söylemek ister misiniz?
Gayet açık. Terör örgütüdür. Gayet açık.
Teşekkür ederim. Yani bunu sormamı çok istediler nedense.
<laughs> Şimdi şöyle, en son Gara operasyonunda biz bölücü terör örgütü dedik.
Evet.
Şimdi bakın, Milli Savunma Bakanlığı resmi internet sitesinde PKK adını kullanmıyor, propagandası olmasın diye. Bölücü terör örgütü diyor. Genelkurmay bölücü terör örgütü diyor. Biz de bölücü terör örgütü diyoruz. Terör örgütü adının anılmasını ister terör yaparak. Biz adının, onun propagandasını yap.
Terörün anlamı bu zaten. Evet.
Yani evet, o zaman biz bölücü terör örgütü, evet bölücü terör örgütü. Kınıyor muyuz? Elbette kınarız yani. Elbette kınarız. Yani insan hayatı kadar değerli bir şey var mı? Kim olur? Sadece bölücü terör örgütüdür değil. Terörü kim nasıl yaparsa yapsın hepsine karşı çıkmak da zaten insani bir görevimizdir. Politik olarak bırakın, zaten insani görev. İnsan olan herkes teröre karşı çıkar. Bu kadar açık, bu kadar net. Hele biz bölücü terör örgütüne binlerce şehit verdik.
Siz bu arada